Bugün elimizi cebimize attığımızda kağıt para yerine çoğumuzun parmaklarının arasında ince bir plastik kart var. Kredi kartı. Sadece bir ödeme aracı değil, modern dünyanın sessiz devrimi. Ama bu kartlar nasıl oldu da hayatımızın bu kadar merkezine yerleşti? Ve neden bir ödeme kolaylığı gibi görünen bu sistem aslında milyarlarca dolarlık bir borç ekonomisinin temel taşı haline geldi? Bunu anlamak için 20. yüzyılın ortasına, İkinci Dünya Savaşı sonrasına dönmemiz gerekiyor. 1945'te savaş bittiğinde Avrupa harabeye dönmüştü. Şehirler yıkılmış, ekonomiler çökmüştü. Ancak bu yıkımın ortasında yeni bir dünya düzeni kuruluyordu. Amerika savaşın galibi olarak üretim kapasitesini en yüksek seviyeye taşımıştı. Fabrikalar dolup taşıyordu. Ancak savaş bitince tank yerine araba, mermi yerine buzdolabı üretmek gerekiyordu. Şirketler artık askeri üretimden sivil üretime geçmeye karar verdi. Ama büyük bir sorun vardı. İnsanların alım gücü düşüktü. Savaşın yaralarını sarmaya çalışan toplumlarda büyük alışverişleri finanse edecek kadar nakit yoktu. Ve tam o noktada kapitalizmin en parlak fikirlerinden biri doğdu. Taksitli alışveriş ve sonrasında kredi kartları. 1950 yılında New York'ta bir iş insanı Frank McNamara bir akşam yemeğinde cüzdanını evde unuttu. Hesabı ödeyemedi. Bu küçük olay tarihin akışını değiştirdi. McNamara birkaç ay sonra Diners Club adında bir sistem kurdu. Bu sistemle üye restoranlarda yemek yenebiliyor, hesap ay sonunda ödeniyordu. Bu tarihteki ilk modern kredi kartıydı. Kısa sürede yüzlerce iş yeri bu sisteme katıldı. Ardından binlerce kullanıcı. Artık insanlar cebinde para olmasa da alışveriş yapabiliyor. Ödemeyi sonraya bırakabiliyordu. Ve o kelime sonra modern tüketim çağının en güçlü silahına dönüştü. Kısa zamanda büyük bankalar bu potansiyeli fark etti. 1958'de Bank of America, BankAmericard adında bir sistem başlattı. Bugün bu kartın adı size tanıdık gelecektir: Visa. Bankalar anladı ki insanlara para ödünç vermek ama bunu gönüllü ve keyifli hale getirmek müthiş bir kazanç kapısıydı. Artık faiz sadece şirketlerle bankalar arasındaki teknik bir kavram olmaktan çıkmış, günlük yaşamın parçası olmuştu. Borcun adı artık ödeme kolaylığıydı. Savaş sonrası dönemde Avrupa, Amerika'nın Marshall Planı yardımlarıyla yeniden inşa ediliyordu. İngiltere, Fransa, Almanya toparlanıyor, yeni bir orta sınıf yükseliyordu. İnsanlar ilk kez kendi evine, arabasına, televizyonuna sahip olma hayali kuruyordu. 1950'lerin sonunda modern yaşam denilen şey artık herkesin hedefiydi. Ama bu yeni refahın ardında güçlü bir kredi sistemi vardı. Reklamlar insanlara şöyle diyordu: Neden bekliyorsun? Hayal ettiğin hayat şimdi başlasın. Ve bu çağrı milyonlarca kişiyi etkiledi. Kredi kartı bir ödeme aracı olmaktan çıkıp bir statü sembolüne, bir özgürlük göstergesine dönüştü. 1970'lere gelindiğinde kredi kartı kullanımı patlama yaşadı.
Visa, Mastercard, American Express gibi devler dünyanın dört bir yanında yaygınlaştı. Artık kartı olan alışverişin yeni dünyasına dahil olmuş sayılıyordu. Bankalar bu dönemde çok akıllıca bir strateji geliştirdi. Ödül sistemleri, puanlar, mil programları, nakit iadeler, kredi kartı kullanmak artık sadece pratik değil kazançlı bir davranış gibi görünüyordu. Ama gerçekte kimin kazandığı ortadaydı. Bankalar. Çünkü bu sistem insanları daha çok harcamaya teşvik ediyordu. Her harcama daha fazla faiz, daha fazla borç demekti. Ve borçlar büyüdükçe bankaların kazancı da artıyordu. Kredi kartı şirketleri insan psikolojisini mükemmel analiz etmişti. Birincisi, acıyı geciktirme prensibi. Nakit ödeme yaptığınızda parayı elinizden giderken hissedersiniz. Ama kartla ödeme yaptığınızda ödeme eylemi geleceğe ertelenir. Yani acı yok olur. İkincisi ödül mekanizması. Puanlar, kampanyalar, indirimler. Beyin bu küçük ödülleri gerçek kazanç gibi algılar. Yani kart kullanmak bir oyun, hatta bir başarı hissi yaratır. Oysa bu oyunun kazananı her zaman banka olur. 1990'lara gelindiğinde internetin yükselişiyle kredi kartları dijitalleşti. Artık sadece mağazada değil, evde otururken de alışveriş yapılabiliyordu. Online ödemeler, abonelik sistemleri, sanal kartlar derken para görünmez hale geldi ve görünmeyen şeyler üzerindeki kontrol de zayıfladı. Kredi kartı borçları artık sadece bireysel bir sorun değil, tüm ekonomilerin kırılganlığını belirleyen bir ölçü haline geldi. 2000'li yıllara gelindiğinde kredi kartı sistemi küresel ölçekte dev bir ekosistem olmuştu. Yani bugün bir ülkede ekonomik durgunluk olsa bile kart harcamalarıyla o etki bir süre ertelenebiliyor. Ama sonunda borç mutlaka geri dönüyor. Günümüzde bankalar insanları harcamaya teşvik etmek için daha sofistike yöntemler kullanıyor. Kampanyalar, sadakat programları, özel gün indirimleri, kartınıza özel avantajlar hepsi aynı amaca hizmet ediyor. Seni daha fazla harcamaya yönlendirmek. Puanlar ve indirimler kullanıcıya küçük bir kazanç hissi verir. Ama o puanları kazanmak için önce harcaman gerekir. Bankalarsa her işlemden komisyon alır, faizle gelir elde eder, harcama arttıkça kazançları katlanır. Kredi kartı şirketleri bugünün dijital çağında artık sadece finans kurumları değil, dev veri şirketleri haline geldi. Harcamalarınız, alışkanlıklarınız, beğenileriniz hepsi analiz ediliyor. Ne zaman, ne kadar, neye para harcadığınız sizin ekonomik kimliğinizi oluşturuyor. Ve bu bilgiler yeni kampanyalar ve reklam stratejileriyle yeniden size dönüyor. Yani sistem kendi kendini besleyen bir döngü oluşturmuş durumda. Bugün Visa ve Mastercard'ın piyasa değerleri trilyon dolar seviyesine ulaşmış durumda. Her işlemden alınan küçük bir komisyon küresel ölçekte dev bir servete dönüşüyor. Öte yandan milyonlarca insan bir sonraki ayın ekstresini ödeyebilmek için çalışıyor. Faiz ödemeleriyle gelirinin önemli bir kısmını kaybediyor. Bu da modern dünyada ekonomik özgürlüğün sınırlarını belirliyor. Kredi kartı bir özgürlük aracı gibi görünse de aslında bağımlılığın en zarif haline dönüşmüş durumda. Hiç kimse seni zorlamıyor, kimse baskı yapmıyor. Ama sistem seni küçük ödüller ve kolaylıklarla gönüllü bir tüketiciye dönüştürüyor. İkinci Dünya Savaşı sonrasında üretim fazlasını eritmek için kurulan tüketim kültürü bugün insan davranışının merkezinde. Ve bu sistemin kalbinde hala o küçük plastik kart var. Bugün cebimizde taşıdığımız bu kartlar modern dünyanın görünmez zincirleri haline geldi. Parayı elimizde değil zihnimizle harcıyoruz. Ve bazen fark etmeden özgürlüğümüzü de küçük taksitler halinde ödüyoruz. Belki de asıl soru şu: gerçekten özgür müyüz? Yoksa sadece borçlarımız kadar mı özgürüz? Kredi kartlarının hikayesi aslında modern insanın hikayesi. Kolaylıkla başlayan bir yolculuk, bağımlılıkla sonuçlanan bir sistem. Ve belki de bu hikayeden çıkarılacak en büyük ders, özgürlüğün fiyatının bazen bir kart ekstresine sığabileceği gerçeği. Eğer bu tür içerikleri seviyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.